Lütfen habere geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Mavi vatanı koruyacak. T S K'ya teslim edildi. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen Meltem üç projesinde ilk P yetmiş iki deniz karakol uçağı, düzenlenen törenle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Meltem projesi kapsamında tedarik edilerek Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine giren altı adet P iki yüz otuz beş deniz karakol uçağının bugün Doğu Akdeniz ve Ege başta olmak üzere Türkiye'nin kıta sahanlığı ve ulusal çıkarlarının bulunduğu sularda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin stratejik unsuru olarak başarıyla hizmet ettiği belirtildi. Proje kapsamında ayrıca gözetleme ve deniz karakol görevinde kullanılacak altı adet A T R yetmiş iki altı yüz uçağı tedariki ve yine Meltem projesi çerçevesinde tedarik edilen görev ekipmanlarının uçaklara entegrasyonu amaçlanıyor. Düzenlenen törenle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilen ilk P yetmiş iki deniz karakol uçağı, sekiz bin üç yüz kilometreden fazla kıyı şeridine sahip Mavi Vatan'ın kontrolü ve korunması için önemli bir kuvvet çarpanı olacak. Meltem projesi kapsamında teslimatların tamamlanmasıyla deniz karakol uçaklarının sayısı on ikiye çıkacak. P yetmiş iki deniz karakol uçakları üzerine gelişmiş radar sistemi, elektronik destek tedbirleri, akustik işleme sistemleri, taktik veri linki on bir ve on altı, M kırk altı ve M elli dört torpido taşıma ve atma kabiliyeti gibi kritik sistemler entegre edildi. Bu sistemler sayesinde uçaklar, denizaltı savunma harbi, su üstü savunma harbi, istihbarat, gözetleme ve keşif, ufuk üstü hedefleme, arama kurtarma gibi önemli görevleri üstlenecek.